Değerli vatandaşlarımıza son zamanlarda artan koronavirüs, grip ve R S V nedeniyle kendilerine dikkat etmelerini ve maskeyi ihmal etmemelerini tekrar öneriyorum. Özellikle kalabalık ve riskli yerlerde maske korumasını tekrar taksınlar.
Koronavirüs sonrası artış gösteren yüksek tansiyon, kalp krizi, şeker hastalığı, beyin damarı tıkanıklığı gibi hastalıklar vatandaşları zor durumda bırakabiliyor. Ordu Tabipler Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun da vatandaşları maske takmaları konusunda uyardı. Coşkun, koronavirüs salgını sonrası baş gösteren hastalıklara da dikkat çekti.
Bazen kalp krizlerinin, bazen beyindeki tıkanıklık inmelerin yani felçlerin, bazen de şeker hastalıklarının arttığını gördük. Bunlar gayet normal çünkü koronavirüs bildiğiniz gibi damar sistemini etkileyen bir virüs. Damar sistemini etkilediği için organların hepsi de damarlarla beslendiği için bütün organları etkileyebilecek bir virüs ve bunun neticesinde de bu kalp krizlerinde daralmalara, embolilere, yine beyindeki damarların embolisine, beyindeki damarların belli bir kısmının tıkanmasına, belli bir bölgenin, yine aynı şekilde pankreasında yeterince beslenememesi nedeniyle tıkanmasına ve pankreasın sonucunda da, harabiyet sonucunda da şeker hastalıkları görünmeye başladı.
Doktor Coşkun, koronavirüsün damar sistemini etkileyen bir virüs olduğunun altını çizerek etkilerinden bahsetti.
Kalp damar sağlığı yönünden kalp doktorlarına yani kardiyoloji uzmanlarına, yine aynı şekilde beyin damarlarının sağlığı yönünden nöroloji uzmanlarına, yine aynı şekilde e, şeker hastalığı, gizli bir şeker hastalığı olup olmadığı yönünde de mutlaka dahiliye uzmanlarına görünmeleri lazım. Eğer bu şekilde davranılırsa her hastalığın önüne geçilebilir ve önlemler alınabilir.
Covid sonrası ortaya çıkan hastalıkların beklenen bir durum olduğunu aktaran Doktor Coşkun, vatandaşların özellikle kardiyoloji, nöroloji ve dahiliye uzmanlarına görünmelerini ihmal etmemeleri tavsiyesinde bulundu.
Bütün vatandaşlarımıza doktorlarla aralarını sıkı yakın tutmalarını ve iletişimde olmalarını öneriyoruz. Eğer bu şekilde yapılırsa ve ihmal edilmezse koronavirüsten sonraki olabilecek hastalıklarında tamamen önüne geçilmiş olur.